Bugün sizlerle ev yapımı labne peyniri yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde labne peyniri yapacağız. Çok kolay aslında evde labne peyniri yapmamız. Bunun için malzemelerimiz bir litre süt kullanacağım. iki yemek kaşığı beyaz peynir kullanacağım. Öncelikle sütümüzü kaynatıyoruz. Ocağımın altını açıyorum. Sütümü güzelce kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatacağız sütümüzü. Daha sonra ocaktan alacağız. Ben sütümü önceden kaynatmıştım zaten. Dolaptan çıkardım sütümü ama sizler sütünüzü kaynatın. beş dakika kaynasın, ocaktan alın daha sonra. Ee, böyle yoğurt mayalama sıcaklığına geldiğinde e, mayalama işlemini yapabilirsiniz. Ocağımın altını kapatıyorum çünkü benim sütüm ısındı. Peynirimi mayalayacağım yere aldım. Altına bir temiz bez serdim. Şu anda parmağımla kontrol ediyorum. Parmağınızın dayanacağı sıcaklığa geldiğinde sütünüz, yani ılındığında mayalama işlemini yapabilirsiniz. Benim sütüm dediğim gibi önceden pişmişti. Mayalama sıcaklığına gelene kadar ısıttım sadece. Sütünüzü kaynatın. Ee, daha sonra kay-, şey, yoğurt mayalama kıvamına, sıcaklığına geldiğinde daha sonra mayalama işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde ben beyaz peynirimi eziyorum. Daha sonra sütle birlikte güzelce karıştıracağım. Daha sonra mayalama işlemini yapacağım. Peynirimizi güzelce eziyoruz. Sütümden şöyle kaşıkla alıyorum peynirimin içerisine. Güzelce karıştıracağım. Şöyle biraz aldım. Karıştırıyorum güzelce. Ezdiriyorum. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Bebeklerinize, çocuklarınıza yapabilirsiniz. Tabii ki e, bizler de seviyoruz. Bir, tabii ki sizler için de yapabilirsiniz. Bu şekilde peynirimi ezdirdim güzelce. Ezdiriyorum. Peynirimiz güzelce ezildi. Daha sonra sütümüzün içerisine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ölçüleri artırarak e, yine yapabilirsiniz. iki litreden, üç litreden de yapabilirsiniz. Bu şekilde, bu ölçülerle. Güzelce bir karıştırıyoruz sütümüzü. Peynirimizin, tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Üzerine örteceğiz. Şöyle bezlerle, temiz bezlerle kapatacağız. Güzelce <clears throat> sıcak bir ortamda mayalama, mayalanmasını sağlayacağız.
Şöyle üzerini güzelce kapattım ben. Bir gün boyunca mayalanacak peynirimiz. Daha sonra açacağız. Kaç saat mayalandığını sizlerle paylaşacağım ben. Evet arkadaşlar, dün saat öğlen ikide mayalamıştım labne peynirimi. Bugün sabah saat sekiz oldu. Böyle mayasını almış, dinlendi. Artık süzmek istiyorum. on sekiz saat mayalandı peynirimiz. Peynirimizi şöyle bıçakla kesikler atıyorum. Bir süzeyin içerisine bez torba aldım. Bez torbanın içerisine boşaltacağım peynirimizi. Lütfen bir bez torbaya boşaltın. Yoksa delikli süzgeçlerden, deliklerinden peynirlerimiz mutlaka dışına çıkacaktır. Bu şekilde hepsini boşalttım ben. Bez torbamı şöyle düzeltiyorum. Düzelttikten sonra şöyle ağzını bağlıyorum. Açılmaması için sıkıca bağlıyorum. Şöyle düzgünce yatırıyorum. Peynirimizin üzerine bir ağırlık doldurmamız, e, koymamız gerekiyor. Ben şöyle bir kavanozum vardı. İçerisine su doldurdum. Başka ağırlık da verebilirsiniz üzerine. Şöyle üzerine yatırıyorum. Süzülmesini sağlayacağım. Bekleyeceğiz süzülmesini. Peynirimiz süzülme esnasında buzdolabında bekleyecek. Dışarıda kalırsa ekşime yapar. O yüzden buzdolabında süzdürün peynirlerinizi. Şöyle on dakika sonra tekrar kontrol ediyorum. Yine böyle suyunu bırakmış. Suyumuzu da ziyan etmiyoruz. Bunu da bir kenara alıyoruz suyumuzu. Hemen süzdürüyoruz. Peynirimiz suyunu çok çabuk bıraktığı için ben şöyle bir derince başka bir kabın içerisine aldım. Bir tasın içerisine. Siz de böyle derin çukur bir tasın içerisine alırsanız sık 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 süzdürmenize gerek kalmaz. Şöyle birkaç saatte bir bakıp suyunu alıp daha sonra tekrar dolaba koyabilirsiniz. Bu şekilde yapıyoruz. Peynir altı suyunuzu da poğaçalarınızda makarna haşlarken kullanabilirsiniz isterseniz, ziyan etmek istemezseniz. O şekilde değerlendirilebilir. Bir buçuk saat sonra tekrar kontrol ediyorum şöyle. Bayağı bir süzüldü, tekrardan suyu çıktı. Peynirimiz biraz daha süzüldü. Şöyle toparlayacağız biraz daha.
Düzeltiyoruz peynirimizi. Aşağıya doğru toparlıyoruz ki biraz daha sıksın suyunu. Güzelce sıkması için. Şöyle alt kısma toparladım. Artık burayı bağlamama gerek yok. Şu şekilde alt kısma doğru büktüm. Şöyle. Tekrardan suyumu yerleştireceğim. Su dolu kabıma tekrardan peynirimin üzerine yerleştirdim. Güzelce sıkması için bu şekilde yatırdım artık. Yatılı bir şekilde güzelce suyunu sırkacak. Yine ara ara kontrol edeceğiz peynirimizin. Ee, sızdıktan sonra suyunu alacağız tekrardan. Peynirimizi tekrar dolaba kaldırıyorum. Sabah sekizde peynirimizi açıp bez torbaya doldurmuştuk. Ara ara sürekli suyunu süzdüm ben. Dolaptan çıkartıp çıkartıp sizleri sıkmamak adına çok fazla göstermedim suyunu süzdüğümü. Suyum böyle bu şekilde çıktı. Peynir altı suyum. Peynirim de artık yeterince süzüldü. Şu an akşam saat sekiz. Peynirimi artık çıkartacağım. Alacağım. Peynirimi bez torbadan çıkartıyorum. Böyle kalıp gibi oldu. Yumuşatacağız peynirimizi. Şöyle diğerlerini de alıyoruz. Peynirimizi şöyle kaşık yardımıyla ezdiriyoruz. Eğer katı olursa peynir altı suyumuzdan ilave edebiliriz. Şöyle güzelce ezdiriyoruz. İsterseniz peyniri az önceki gibi kalıp gibi de tüketebilirsiniz. Dilimleyip böyle bir kavanoza doldurup peynir altı suyumuzu da içerisine ekleyip o şekilde de tüketebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde eziyoruz labne peynirimizi. Biraz katı oldu. Ben biraz su ilave edeceğim. Sürülebilir bir kıvamda olmasını istiyorum çünkü. Peynir altı suyumdan ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı ilave ettim. Gerekirse yine ekleyebilirim. Hafif böyle yumuşak sürülebilir bir kıvam olmasını istiyorum ben. Labne peynirini bebeklerinizde mama olarak kullanabilirsiniz. Tatlılarınızda isterseniz kullanabilirsiniz. Veya kahvaltılarınızda da tüketebilirsiniz. Ben bazen tatlılarımda kullanıyorum, pastalarımda kullanıyorum. Çocuklarım çok seviyor labne peynirini. O şekilde sizler de kullanım alanları çok aslında labne peynirini İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben bir kaşık daha eklemek istiyorum peynir altı suyumdan. Biraz daha böyle sürülebilir bir kıvam olmasını istiyorum. Zannedersem yeterli olacak.
Hafiften de biraz tuz eklemek istiyorum. Kahvaltıda tüketeceğimiz için birazcık tuz ekliyorum ben. Eğer tatlılarınızda kullanacaksanız tuz eklemenize gerek yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şu an biraz daha böyle sürülebilir bir kıvama geldi. İyice karıştırdım. Bir kaşık daha peynir altı suyundan ekleyeceğim. Biraz daha cıvık kıvamlı olmasını istiyorum. Biraz fazla katılaşmış. Çünkü çocuklarım da böyle biraz daha cıvık kıvamlı seviyorlar. O yüzden biraz daha cıvık kıvamlı yapmak istiyorum. Evet. Bu kıvam güzel oldu. Gerçekten tam sürülebilir bir kıvam oldu. Labne peynirimi küçük bir kaseye aldım ben. Yine peynir altı suyumla kaşığımı ıslatıyorum. Böyle üzerini düzeltiyorum. Süt veya su kullanmayın lütfen. E, peynir altı suyundan kullanın. Yine böyle kaşığımı peynir altı suyuyla ıslatarak tersiyle, kaşığımın ters tarafıyla güzelce düzeltiyorum. Şöyle düzlüyorum. Bu şekilde aslında çok da zahmetli olmayan bir peyniri evinizde yapabilirsiniz. Kolaylıkla, gönül rahatlığıyla yapıp yedirebilirsiniz çocuklarınıza ve ailenize. Bu şekilde yapımı kolay bir peynir. Labne peynirimiz hazır, yemeğe hazır arkadaşlar. Hemen tüketmeyecekseniz üzerine streç film çekip kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz. İsterseniz iki parçaya da ayırabilirsiniz çabuk tüketemezseniz. Ben böyle tek bir kaseye koydum arkadaşlar. E, denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.